Tane üç kilo balık var haydi.
Bu sarpa üç kilosu alma bedava.
yetmişe geldi kilosu.
Üçünün sana bedava benden. Buraya da üç yüz. üç yüz.
iki yüz elli yaz.
üç yüz. üç yüz. üç yüz.
İyi ya alın onu.
beş kilo balık var.
iki yüz elli ya.
üç yüz
Ne beş kilo ne abi?
beş
iyi, çene yapma.
beş kilo gelse alacağım üç
kilo balık var.
Ya hadi o iyi.
yüze.
Yazılıysa
Var mı bunu isteyen? Palamut yazılı tombik. Para verin buraya. Buraya da dört yüz. dört yüz. dört yüz. dört yüz yaz.
Hem bollukta balık arayan buldum gördün mü?
Bu lidakiye de beş yüz. dört yüz. dört yüz. dört yüz. Lidaki dört yüz. dört yüz. Bunu var mı isteyen?
bir milyon yaz üçünü. Üçünü bir milyon yaz.
Ne ya?
Güzel. Güzel kiloları.
yaz.
E, dört tane var.
Üç tane var abi.
O da var. Böyle bir lidaki var mı isteyen dolu bak. Büyük kasa bu. Buraya olduğu gibi dört yüz. dört yüz. dört yüz. dört yüz.
Bekle, koy onları, onları ayrı.
dört yüz.
Onlar dursun, bekle.
dört yüz.
üç yüz.
üç yüz elli yaz onu da.
üç yüz lira inde.
Buraya söyle, buraya da iki yüz. iki yüz. iki yüz. iki yüz.
Ya.
iki yüz. iki yüz.
Ya hadi sus. beş yüz sattım onları hadi.
iki yüz. iki yüz. iki yüz. Buraya da iki yüz. yüz elli. yüz elli. yüz kim verdi?
İkisini bir, ikisini bir sat, ikisini bir sat.
Kim yüz verdi? İkisine söyle.
yüz elli yaz ikisine basıyor.
Tamam. Balıkları sayarak alın.
İkisini yüz elli yaz diyor bak.
İkisine üç yüz. İkisine üç yüz.
iki yüz elli alıyorum ikisini.
İkisine üç yüz.
Ben aldım ben.
İkisine üç yüz. Bu kefale buraya iki yüz. yüz elli. yüz elli yaz. Buraya da üç yüz. beş kilo balık var. üç yüz. üç yüz. üç yüz. üç yüz.
Dur.
Üçünü birden sat.
Var mı dördünü birden isteyen?
O satıldı abi. Bu üçünü sat.
Tamam. Üçüne söyleyin, üçüne altı yüz.
Yaz beş yüz buraya.
altı yüz lira. Al, al beş yüz lira, aldım beş yüz.
beş yüz lira aldın mı?
Bırak.
Tamam, bir dakika. Evet, bir dakika. Bir dakika abiler. Bir dakika. Yoldan, yoldan, yoldan demesin abiler. Buradan başla abi. Çek şunları.
Bak ona.
Buradan başla abi.
İki tane on dörtlü bana yazsana.
Tomlik altı yüz. yedi çift.
İki tane yedili. Ha?
Sana uskumru var, ver satalım.
Bir dakika şimdi.
iki, dört, altı. altı kere sekiz, kırk sekiz. Buraya, buraya beş yüz. beş yüz. Ama seksen lira tane. dört yüz seksen lira yapıyor.
dört yüz elli lira veriyor mu?
Ver dört. Yaz.
Bırak abi.
Al, alın.
Alıyor mu?
Ver parasını hemen. Kimin o?
dört yüz elli o.
Tamam.
Serkan.
O bir tane yazılı var. Var mı isteyen? Öyle bir tane yazılı. Buraya da yedi yüz. yedi yüz. yedi yüz. altı yüz herkes veriyor.
altı yüz veriyor bak burası. Ver.
altı yüz yaz.
Burada bak.
Herkes veriyor. Orası verdi, orası verdi.
elli yaz buraya.
altı yüz elli.
Ver gitsin.
Var mı? Yaz.
Uskumru var bir tane satsana Hayrettin abi.
Ha?
Uskumru var arkada bir tane.
Tamam. Sen bunları aldın mı?
Ben yok bunlar buradan aldım.
yedi tane, iki tane, iki tane yedili.
Bunlar altılı.
Yedili yazdım bak bak. İki tane yedili yazdım. Yanlarına yazıyorum ben adetlerini. Bir dakika abiler. Kaç bakayım. Kaç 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 kaç. Kaç şuradan.
Üç tane de Mahmut aldı.
Sat şu uskumruyu sat. Mahmut kim aldı?
Böyle bir tane uskumru satıyoruz.
Kaçlı balık aldı?
Var mı isteyen? Buraya da iki bin herkeste. Sen veriyorsun, o veriyor, o veriyor.
Ya ben bir tane tezgah alacağım ya.
yüz oldu.
Ne?
Yaz bir tane de.
beş yüz lira.
Palamutlar seksen lira tane.
Al dört yüz elli yazarım ben sana. on tane balık var zaten. Al onları sen. Bana bak böyle yazacağım sana, al git.
dört yüz lira.
Ulan yürü git. Delirtme beni şimdi. Artist yapma. Yazamam ben.
Hayrettin abi.
Uskumruyu kim aldı?
Ömer var bunu satsın mı?
Uskumru şey ilo.
Kaç para?
Ömer abi iki yere bir sıra daha yapacağım ben ya.
Sat şu tavuklu balığı sat sat. Beyler. Mehmet karıştırmayın bak altılı. İyi de oraya attığın yedili var orada. Bitti mi yedili? Kime kaç tane aldı?
Bak böyle bir tane tavuk istavrit. Para verin buraya. Buraya da iki yüz elli herkeste. dört yüz, beş yüz, beş yüzü var. Var mı? Yaz. Posta. seksen lira tane. seksen lira tane.
Kaç tane? Bir tane. Kaçlı?
Altılı abi. Dadaş Sinan.
Dadaş Sinan yok oğlum bizde. Körfez yazıyor.
Ne ya? Görmüyor musun bana?
Abi marka satıyoruz, balık satmıyoruz. Dikkatinizi çekerim bak. Marka, marka. Bu balıkhanede markayız, bunu unutma. Şampiyon. At geç şunu. At geç şunu. At geç şunu.
Kimse hepsi o satılmıyor istemiyorlarsa hayır ona satıldı. on üç tane mi?
Çok tane çiftlik balığı var.
Evet abi size ne lazım? Baba. Böyle tekir var, tavuk var, mercan var. Size ne lazım baba?
Beyler beyler kamera çekin.
Hadi abi başka yere çek sen. Nereye çekecek? Başka bir yer yok ki. Amca bir çay iç.
Abi. Hasan. Çay içecek mi?
Çay verdireceğim sana. Sen kapat kamerayı yeter yeter.
Parça parça atıyorum. Parça parça atıyorum.
Arasına girip çıkalım. Ya arasına girip çıkalım. Allah Allah. Oraya bakalım ya. Haftaya kaç para diyorsun? Haftaya.
Yapacağız ne?
Bizim tartı çalışmıyor. Ferro. Burada burada tartalım.